Dini, İslami ve siyasi konulara yıllardır ilgi duymaktayım, okumaktayım ve araştırmaktayım. Siyasi görüşüm, İslamcılık, İslamdaşlık ve Sivaslıcılık, Sivaslizm. Siyasi görüşüm, İslamcılık, İslamdaşlık ve Sivaslıcılık, Sivaslizm. SİVASLICILIK, Sivaslizm, SiVASLI İLKELERİ. SiVASLİZMİN birinci ilkesi ve sloganı de ki Allah tektir. bir. De ki Allah tektir. iki. Sanat sanat için toplumladır. üç. Huzur, barış, dinginlik, sükunet. dört. Özgürlük, serbestlik, bağımsızlık, tutuksuzluk. beş. Eşitlik, eşitlikçi, adil, adalet. altı. Doğruluk, doğrucu, dürüstlük. yedi. Bağışlar, rahmetler, nimetler. sekiz. Çalışmak, üretmek, türetmek, yaramak, yararlanmak. dokuz. İyilikler, güzellikler. on. Dayanışma, yardımlaşma. on bir. Sevinç, sevgi, mutluluk.